Tanuca. Bu adı daha önce duydum. Tanuca. Hey, dinle.
Buyurun efendim.
Bu buraya nereden geldi ha?
Bayım o benim efendim. Ben onunla camları temizliyorum.
Bu bir özgeçmiş.
Efendim sadece bir kağıt.
Üstünde birinin adı yazıyor.
Bilmiyorum.
Ne yapıyorsun burada? Hadi kahvaltı zamanı geldi.
Hey dinle.
Bırak onu. Gel hadi kahvaltı edelim.
Ne kahvaltısından bahsediyorsun babaanne?
Sen bugün bizimle kahvaltı edeceğini söylemedin mi?
Kocaman arabanız var ama kalbinizde sevgi yok. Cüzdanınızda çok para var ama içinizde insanlık yok. O gün bu teyzeyi azarlamıştım. Onunla kibarca konuşsam belki bugün bana yardım ederdi.
Aa, evet doğru, sizinle kahvaltı yapacaktım değil mi? Tamam hadi gel masaya gidelim.
Sen dur. John'u yanımıza gönder, tamam mı?
Bak, seni de özgeçmişini de kurtardım.
Sence bu özgeçmiş kurtulmuş mu? Bu halde bunu nasıl kullanabilirim? Eğer iş görüşmesine bunu götürecek olursam işi almayacağımı baştan garantilemiş olurum.
Ne? Ama ben sanıyordum ki...
Sorun değil. Bir yolunu bulacağım. Sağ ol.
Tamam, şimdi hemen buradan gitmen gerek. Eğer biri bizi görürse senin gibi benim de iş aramam gerekebilir.
Aa babaanneciğim, aklıma bir şey geldi. Sen otur, ben geliyorum.
Rishi, biliyorum. Gitmek için bahane uyduruyorsun. Bizimle birlikte oturmak, kahvaltı etmek istemiyorsun. Her şeyi biliyorum. Şimdi odana gideceksin ve herkes kahvaltısını bitirene kadar odandan çıkmayacaksın.
Babaanne hayır, öyle bir şey yok. Sen otur, geliyorum. Hı?
<laughs>
Babaanne neden ağlıyorsun sen?
Oğlum, her gece rüyalar görüyorum ve rüyamda bir aylık bir takvim yaprağı var. Sanki bana yaşayacak çok zamanım kalmadığını söylüyor. Her an Tanrı'nın yanına gidebilirim. Bana her an bir şey olabilir. Bir anda bir akrep ısırabilir ya da belki çıngıraklı yılan. Ama hala hiç kimse benim isteklerime önem vermiyor. <laughs> Oğlum, lütfen son dileğimi yerine getir. Yoksa hayaletim her gece rüyalarına girer Rishi ve karşına oturup seninle kahvaltı etmeye başlar.
Gözünde yaş yok.
Ne?
Gözünde yaş yok.
<laughs> Kalbim ağrıyor oğlum, kalbim. Biz ağlayınca gözlerimizden yaşlar akar. Ama kalbimiz ağladığında ne olur? Kalbimde gözyaşları sel olmuş. İçinde boğuluyorum ama sana göğsümü açıp bunu gösteremem ki. <laughs> Dur, göstereceğim.
Babaanne lütfen, lütfen sakin ol.
Bizimle kahvaltı edecek misin yoksa yapayım mı?
Babaanne sakin ol. Konu sadece kahvaltı, büyütme. Hemen geri dönerim.
Büyütmüyorum, bu büyük bir konu.
Büyük bir konu derken? Neyse ben hemen geri döneceğim.
Acele et.
Sen çok iyi bir oyuncusun biliyor musun?
Bilirsin, kaşıkla tereyağı almadan biraz ısıtmalısın. Onunla biraz oynamalısın değil mi? Ayrıca oyunculuğum gerçekten iyi.
Ailedeki herkesin oyunculuğu iyi.
<laughs>
Görüşürüz.
Tanrım sana şükürler olsun. Hadi başlayın. Biliyorum. İkiniz de Rishi'nin gelmesini bekliyorsunuz. Hadi başlayın, şimdi gelir.
Kaçma!
Babaanne!
Kaçma, buraya gel!
Babaanne!
Kaçma!
Ah, ne yapıyorsunuz?
Kaçacak yerin kalmadı.
Bağırmayın!
Nakul söylesin.
Ah, durun! Neler oluyor? Ha söyleyin. Yuvraj, utanmıyor musun sen ha? Evlendiği zaman da mı ona böyle davranacaksın?
Hayır anne, hayır ama ne yaptı biliyor musun aptal herif?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hey!
Hı.
Efendim.
Seni aptal çocuk. Yine ne yaptın?
Söylesene babaanne, evlenirsen babamın nazarından da kurtulur muyum?
Sen öyle san.
Kurtulursun. Hiç babanın azar yediğini duyuyor musun? Zavallı çocuğumu karısı zaten yeterince azarlıyor. Başkasından laf duyacak vakti kalmıyor.
Aha anne, sabah sabah başladın yine.
Ne oldu? Bu ailede sabahları gerçekleri söylemek yasak mı? Yanlış bir şey söylemedim. Değil mi Raç?
Tamam. Hadi Raç, bugün herkese gerçeği söyle. Hadi benim hatırıma. Onlara gerçeği söyle hadi.
Aa evet, hadi büyük baba.
Bak Raç, sen önce benim oğlumsun, sonra Rano'nun kocası. Daha çocukken ve çişini pantolonuna yaparken seninle kim ilgileniyordu sakın unutma.
Pekala. Annen çocukken ilgilenmiş olabilir ama gençliğinde kim ilgilendi ha? Geleceğinde kim ilgilenecek? Söyle hadi. Hadi söyle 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 ha?
Raç, ben artık çok yaşlıyım.
<laughs>
Baban da artık yanımda değil. Senden başka kimsem yok. Beni senden başka hiç kimse sevmiyor. Yanımda olman gerekiyor.
Kesinlikle evet. Bugün karar günü biliyor musun?
<laughs> Demek sen de bu oyuna çekildin.
Kes sesini. Anne ne düşünüyorsun? Benimle evlenince Ahana'nın hayatı güzelleşti öyle değil mi? Ne dersin?
Ah evet öyle.
Aptal çocuk, bilerek annene soruyorsun değil mi? Bana sor, ben cevap vereyim. Ahana ile evlenince senin hayatın güzelleşti değil mi? Hayatını boş boş gezerek harcıyordun.
Evet, babaannem bunda kesinlikle haklı.
Gördün mü?
<laughs> Rishi gel oğlum.
Günaydın.
Günaydın amca.
Mutlu musun?
Hem de çok mutluyum. 4 kişinin kahvaltısını yiyeceğim. <laughs>
Tamam. Aptal çocuğum benim. Evet, ne sormuştun ha? Evlenince babamın azarından kurtulacak mıyım?
Evet, dinliyorum.
Oğlum, durum şu ki evlilik bir kızın hayatını erkeğinkine bağlar.
Tamam.
Bu yüzden senin kalkanın olacak biriyle evlenmelisin. Ve ancak o zaman babanın elinden kurtulursun.
Tamam, senden kurtulurum ama annemle karımdan nasıl kaçacağım? <laughs> Evlenirsem kesin aklımı kaybederim. Bir taraftan annemin lafı, bir taraftan karımın lafları. Hayır hayır, teşekkür ederim. Bekar kalıp babamın azarını duymayı tercih ediyorum ben, tamam mı? Teşekkür ederim.
Baksana Nakul.
Ha.
Arkadaşımın kızı seni sordu. Sanırım seninle ilgileniyor.
Kim?
Sonra söylerim. Kahvaltını et.
Demek Nakul'un da vakti geldi.
<gasps>
Ne?
Anne?
Hey, neden öyle hepiniz bakıyorsunuz? Bir gün evlenecek de değil mi? Ve evlenince hayatını artık karısı yönetecek.
Ne? Hayır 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 hayır.
Bence artık Nakul'a iyi birini bulma vakti geldi. Ona iyi bakacak, eziyet etmeyecek.
Babaanne, benim daha yaşım çok genç. Ben daha 21 yaşındayım.
Evet.
İnsanlar bu yaşta evlenmezler. <laughs> Yani insanın evlenmeden önce alışması gerek değil mi?
Evet, evet.
Kız arkadaşlarım olmalı. Belki eğlenmeliyim değil mi amca?
Aa evet, 21 yaş böyledir.
<laughs>
Kendine bir kız arkadaş bulmalısın seni hınzır.
Ne?
Hiçbir şey.
Ha, baksanıza, bence babaanneniz haklı. Artık Nakul'u evlendirmeliyiz.
Baba baksana, babaannem ne diyor?
<laughs> Tamam. Endişelenme. Bu masada bunları söylemedikleri biri var. Senin üstünden konuşuyorlar. Ben açıklayayım. Yanımdaki büyük babaannen ve şurada oturan deden. Amcandan çekiniyor. Ve hatta ondan korkuyorlar. Bu yüzden açıkça ona evlen demek yerine sana diyorlar. Senin adını söylüyorlar ama aslında amcandan bahsediyorlar. Bilirsin, uygunsuz teklif uygunsuzca yapılır. Öyle, sen onları aldırma. Kahvaltını et.
Bana bir şey söyleyecekseniz açıkça söyleyin. Dinliyorum. Evlenmemi mi istiyorsunuz?
Evet, Rishi, hepimiz senin evlenmeni istiyoruz. Bunun için bir sebebimiz var oğlum. Kaderi seninkinden güçlü olan bir kızla evlenmelisin. Seni tehlikelerden koruyacak bir kızla ve seni korumak için kendi canını verebilecek bir kızla değil. Ama birini bulmalıyız. Bu dünyaya senin için gelmiş birini. Ne zaman başına bir bela gelecek olsa seni kurtarabilecek birini.
Tamam o zaman. Ben evlenmeye hazırım. Şartım? Evleneceğim kızı ben seçerim.
Tabii ki.
Evet.
Oğlum sana kimi istiyorsan bulup getireceğim.
Tamam. Tanu'yu getirin, onunla evleneceğim. Size afiyet olsun, sağ olun.
Rishi abi. Baba, neden evliliğe zorluyorsun ki? Sen evlenince ne oldu görmedin ha? Yani Yuvraj'ın ve benim ne halde olduğumuza baksana. Ben hala evlendiğim için pişmanım. Yani bu tombiş kadın benim karım oldu.
Saçmalamayı bırak. Görmüyor musun? Zaten bir sürü derdim var.
Evet, bir sürü derdin var çünkü evlenme hatasını yaptın. Neden dertlisin biliyor musun? Çünkü sen de evlendikten sonra bizi doğurdun.
Kes sesini.
Dur anne, ne yapıyorsun? Anne, tamam bak üzgünüm. Bizi doğurarak gerçekten çok güzel bir şey yapmış olabilirsin anne. Yani bizim burada olmamız gerçekten önemli. Neden öyle bakıyorsunuz ki? Babaannem ne der? Kahvaltı ederken konuşulmaz, öyle değil mi? Öyle bakmayın işte. Hadi kahvaltınızı edin, ben de yiyeyim bari. Merhaba.
Nasılsın? Hı?
Tanrım, bu adam o değil mi?
Tamam. Görüşürüz.
Hey, dur! Gerçek evlilikler Tanrı'nın huzurunda kabul edilir. İkiniz çocukluğunuzdan beri birbirinize bağlıydınız. Tanrı sizin aşkınıza başından beri şahit oldu. Sen osun. Adın neydi? Biliyor musun? O sana verdiği sözü tuttu. Senin, Tanu'nun sana verdiği sözü tuttu. Yeminini yerine getirecek. Yeminini yerine getirecek. Evet. 20 yıl önce ölüm onu aldı. Ama o sana verdiği sözü unutmadı. Verdiği sözü unutmadı. O sana ettiği yemini tutmak için birini gönderecek.
Böylece dönmüş gibi olacak.
Bunu duymak istemiyorum. Artık hepsi geride kaldı.
Evet, belki de bu şehir değiştirdi. Binalar, arabalar, insanlar, her şey değişti. Ama bu şehirde değişmeyen eski bir ruh var oğlum. Derin bir ruh var. Ve bunun adı aşk. Onun sözü, onun yemini, bu değişmez.
Bak, lütfen böyle şeyler söyleme. O zamanlar geçti. Tanu gitti. Her şey bitti. Her şey bitti. Geriye dönüş yok.
Var. Bu senin kaderin. Ha? Ömrün bitmedi, öyle değil mi? Ne olacak bilmiyorsun. İnsanın bedeni yok olur ama ruhu, insanın ruhu yok olmaz. Ve seninle Tanu'nun aşkı gerçekti. İkinizin ruhları birbirine bağlı. Böyle bir bağla bağlananlar birbirinden asla kopamaz oğlum. Asla kopamaz. Senin aşkın için, sana verdiği sözler için Tanrı Tanu yerine birini gönderdi. O senin Tanu'nun yerine geldi oğlum.
Çok geç kalıyorum. İyi günler.
Dinle. Nereye gidiyorsun bilmiyor musun? Kaderine o kara bulutlar yine çöktü. Nelerle çevrili olduğunun farkında değil misin? O demişti. Ne zaman ona ihtiyacın olsa senin için geri döneceğini söylemişti sana. Seni korumak için ne olursa olsun geleceğim dedi ve geldi. Ama başkasını gönderdi sana. Onu gör, başkası geldi. Duası kabul oldu. Seni korumak için ettiği yemini tutmak üzere Tanrı dünyaya birini gönderdi senin için.
Falımdaki işaretin döndüğünü nereden bildin? Tanu 20 yıl önce öldü ve...
Evet ama biri geldi. Senin Tanun onu gönderdi. Ve kaderindeki işareti bana yıldızlar gösterdi. Bana başka şeyler de gösterdiler. Ayrıca gece bana senin koruyucunu da gösterdiler. O bu hayatta. Mabette sonsuza kadar seninle kalacağına söz vermişti. Demişti ki, eğer bana ihtiyacın olursa geri döneceğim. Evet, 20 yıl geçti ve Tanrı seni kurtarmak için birini gönderdi. Tanrı'nın huzurunda ettiği yemini yerine getirmek için. <laughs> Evet, gerçekten biri geldi. Evet. Evet, onu dün gördüm.
Ben dün kurtarıcını gördüm. Ona kendi ellerimle dokundum ben. Ona dokundum, evet. Evet gelmiş. Dün dünya gözüyle Tanrı'nın mucizesine tanık oldum. Ona dokundum. Biliyor musun? Onun gözlerinin içi senin aşkınla dolu. Gözleri de güzellikle, içten gelen bir iyilikle ve aşkınla dolu. Sanki gözlerinin içinden ruhu görünüyor. Sanki senin için geldi. Sadece senin için yeni biri dünyaya geldi. Yeni bir adı var. Yeni bir kimliği, yeni bedeni, yeni yüzü ama ruhu tıpkı Tanu gibi aynı. Ve gözlerinin içindeki aşk ışıltısı da aynı öyle. Sadece senin için geldi o. Tanrı'nın huzurunda sana verdiği sözleri tutmak için Tanu gönderdi. Ben bilmiyorum. Nerede yaşadığını ve nerede olduğunu bilmiyorum. Nereye gittiğini ve neler yaptığını bilmiyorum. Sadece bir şeyi biliyorum. Gözlerinde senin, sadece senin aşkın var. Sen evet onun her şeyisin. Evet ben. Evet biliyorum ben, biliyorum. Hayat ikinizi geçmişte buluşturup mutlu etmedi ama kader ayrılmanıza da izin vermedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.